Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu doğum sonrasındaki saç dökülmeleri hakkında olacak. Doğumun hemen ardından ister emzirsin ister emzirmesin kadınlardaki saç dökülmesi sorunu oldukça sık görülen bir durum. Ve bu durum birçok kadını etkilediği gibi aslında çoğu zaman doğal bir süreçtir ve sonrasında herhangi bir sıkıntı olmadan eski haline gelecek bir durumdur. Gene de bu konunun oldukça sık bir şekilde görülmesi bana gelen soruların artmasına ve bu konuyu hazırlamama neden oldu. Peki bu videoda ne bulacaksınız, onları konuşalım. Olayın kabaca neden olduğunu, mekanizmasını anlatacağım ve muhtemel nedenleri konuşacağız. Bunu azaltmak için önlemler ya da engellemek için tamamen neler yapabilirsiniz bunları konuşacağız ve sonrasında en çok sorduğunuz sorular hakkında birkaç tanesini alacağım ve bunların cevabını vermeye çalışacağım. Oldukça kısa bir video hazırlamaya çalıştım arkadaşlar. Benzer içeriklerin devam etmesi için kanalımızı desteklemek amacıyla videoyu beğenmeyi, ihtiyacı olan arkadaşlarınızla videoyu paylaşmayı ve yeni bilgilerden çok geç kalmadan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen konuya geçelim. Basitçe olay şu arkadaşlar. Gebelik ile beraber artan bir hormon seviyeniz var ve bu sizin daha sağlıklı saçlara sahip olmanıza neden oluyor. Süreçte normaliniz bu oluyor. Doğum yapınca bu hormonların büyük bir çoğunluğu ortadan kalkıyor ve destek ortadan kalktığı için aslında o yeni normaliniz eskiye göre daha yüksekte kalıyor ve saçlarınız dökülmeye başlıyor. Aynı zamanda doğumun getirdiği bir stres süreciniz var. Saçların dökülmesinin oluşturduğu bir moral bozukluğu ve stres süreciniz var. Kaybettiğiniz ve yerine koyamadığınız vitamin ve mineraller var. Bunların hepsi bir araya geldiği zaman da yoğun bir şekilde saçların dökülmesine neden olabiliyor ve kendini artırarak devam ettiriyor. Birçok kadının yaşadığı bu durum arkadaşlar aslında normaldir. Tekrar söylüyorum. Altında özel bir sağlık problemi bulunmaz. Şimdi emzirme döneminde saç dökülmesinin nedenleri hakkında böyle madde madde konuşalım ve burada birkaç tane de öneride bulunalım. Yani nasıl engelleyebilirsiniz bunları? Az önce de söylediğim gibi en önemli etmenlerden bir tanesi strestir arkadaşlar. Anneliğe ilk adım atmış bir kadın için birçok stres faktörü vardır. İyileşme bir strestir. Doğumun kendi süreci bir strestir. Kaybolan hormonlar ve tekrar normale getirilmeye çalışılan o sikluslar bir strestir. Bebeğin varlığı strestir. Emzirmeye çalışma ya da bebeği beslemekle ilgili sorumluluklara sahip olmak bir strestir. Gebelik sırasında kaybettiğiniz ve sonrasında yerine koyamadığınız her vitamin, her mineral bir strestir. Anlayacağınız olayın asıl mekanizması stres üzerinden yürüyor. Dolayısıyla emziren anneye destek olmak amacıyla lohusa depresyonu hakkında hazırladığım daha önceki videoyu izlediniz ya da izlemediniz bilmiyorum. Ama lohusa depresyonuyla başa çıkabilmek için bu konu hakkında ailenin ve yakın çevrenin yoğun bir şekilde bilgi sahibi olması ve farkındalığın olması lazım. O yüzden bunu dile getirmeniz lazım arkadaşlar. Bildiğiniz şey varsa da kendi içerisinde saklarsanız bu konu gündeme gelmez ve farkındalık minimum seviyede kalır. Emziren annelerin beslenmesi oldukça önemlidir. Düzenli ve sağlıklı bir beslenme planı anne sütünün kalitesini etkilediği gibi annenin sağlığı açısından da önemlidir. Aynı şekilde yetersiz beslenen annelerde de saç dökülme oldukça sık görülür. Çünkü vitamin ve mineral eksiklikleri de saç dökülmesine neden olabiliyor.
Düzensiz beslenme sonucu görülen kansızlık ve vitamin eksikliği saç dökülmesine neden olabilen sebeplerden bir tanesidir. Şimdi madde madde konuşalım. Saç dökülmesini nasıl önlersiniz? Bunların önerilerini verelim. Saçlarınız en hassas dönemini yaşıyor arkadaşlar. Bu şüphesiz. Bu yüzden onları kimyasaldan uzak tutmanız çok önemlidir. Saçlarınızı boyamayın. Şekillendirici jel, spreyler ya da özel kremler kullanmayın. Bakım için kremler kullanabilirsiniz ama şekillendirmek ya da daha farklı şekilde görünmesi için kremler ve organik olmayan bir şeyler kullanmak sizin aslında dezavantajınızdadır. Saçlarınızı şekillendirmek için kullandığınız elektronik aletlerle bir süre için vedalaşsanız iyi olur. Çünkü bunlar gene saçlarınızın çok hassas olduğu bir dönemde saçlarınızın dökülmesini kolaylaştırabilir ve hızlandırabilir. Eğer uzun saçlarınız varsa, yani benimki gibi değilse ve banyodan sonra ıslak bir şekilde tarıyorsanız arkadaşlar, saçların çekiştirilmediğini, yani geniş dişli taraklar tercih ettiğinizden emin olun. Saçlarınıza kullandığınız bakım yöntemleri de önemlidir arkadaşlar. Tercih ettiğiniz yöntemin özellikle organik içerikli bakım ürünlerinden yana olmasını öneririm. Çünkü bu hem iyileşme sürecini hızlandırırken hem de bebeğinize zarar verme gibi soru işareti oluşturmayacaktır. Özellikle tercih edeceğiniz ürünler içerisinde biyotin olmasına özellikle dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. Ne dedik? Vitamin eksiklikleri gibi durumlar da saç dökülmesini kolaylaştırabiliyor ve hızlandırabiliyor. O yüzden beslenmenize çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bol bol omega 3 ve yağ bakımından zengin besinlerden yararlanmanız lazım. Mevsim meyvelerini yiyip sürekli olarak su içmeye ve düzenli olarak yaşamaya ve olabildiğince sağlıklı besinler tarafına tercih kullanmaya önem gösterin arkadaşlar. Özel bir sağlık probleminiz ya da alerjiniz yoksa kuru yemişler bu dönemdeki en çok tercih etmeniz gereken ürünlerden bir tanesi diyebilirim. Yeterli beslenme fırsatı bulamayan ya da yeterli vitamin alamadığı düşünülen annelerin gebelikte kullandığı vitaminlere aynı şekilde devam etmeleri ve emzirme sürecini sonuna kadar bırakmamaları önerilir. Bu Amerikan Pediatri Akademisi'nin ve Amerikan Obstetrik ve Jinekoloji Derneği'nin ortak önerisidir arkadaşlar. Benim de tavsiyem genellikle anneler gebelik sürecinde kullandıkları o multivitamin komplekslerden hangilerini kullanıyorsa aynısına devam etsin istiyorum. Düzenli olarak uyumaya ve düzenli olarak yaşamaya çalışın. Çalışın diyorum çünkü bebek varlığında bu birebir eski zamanda yaptığınız gibi olmayacaktır. Çünkü bebek uyanacaktır. Gecenin bir saatinde uyanık kalacaksınızdır. Fakat bebek uyuduğunda uyumak ve fırsat bulduğunda saçma sapan başka şeylerle, diyelim ki evi düzenlemek ya da evin daha şekilli olmasını sağlamak ya da stresinizi arttıracak başka bir uğraşla uğraşmak yerine o halde bırakıp ihtiyacınız olan kadarını halledip bebekle beraber uyumak çok önemlidir arkadaşlar. Düzenli olarak spor yapın ve dış ortamlarda zaman geçirmeye çalışın. Ben bunu her videomda, her fırsatta anlatmaya çalışıyorum. Çünkü ben kendi açımdan söylemem gerekirse kendi oğlumu birinci haftada dışarı çıkarttım. Ve bunu bütün annelerden birinci, ikinci hafta içerisinde dışarı çıkartmalarını istiyorum. Mevsimin kış ya da yaz olması fark etmez. Yaz ise yarım saat çıkarsınız, bir saat çıkarsınız. Kış ise ve soğuksa 5 dakika 10 dakika çıkarsınız ama dışarı çıkın istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu hem depresyonu azaltacak hem de hormonal dengenizi daha erken şekilde oluşturmanıza yardımcı olacaktır. Hem bu şekilde stresten kurtulduğunuz gibi sağlığınız da yerine gelecektir. Pozitif olun arkadaşlar ve size iyi gelen ilişkilerinize devam edin. İşte bunlar senin iyi günlerin gibi konuşan tiplerden de uzak durun ve mümkünse aralarına en azından belli bir süre için kendinizi güçlü hissedene kadar çok fazla muhatap olmayın. Şimdi en çok sorduğunuz birkaç tane sorunun, çok fazla merak edilen birkaç tane sorunun cevabını vereceğim ve videoyu kapatacağım arkadaşlar. Doğumdan sonra saç dökülmesi yaklaşık olarak ne kadar sürer şeklinde sorular gelmiş. Doğumdan sonra saç dökülmesi arkadaşlar kesin cümle olmamakla beraber genellikle 6 ay, 1 yıl gibi süreçler sürebiliyor. Fakat genellikle 6 ay içerisinde her şey normale dönüyor. Lohusa depresyonu ortadan kalkıyor. Saç köklerinden de yeterli uzama olduğu için saçlarınız eski gürlüğüne, eski sağlığına kavuşacaktır. Belki saçların az miktarda dökülmesi değil ama saç dökülmesinin kelliğe neden olup olmadığı da çok merak ediliyor arkadaşlar. Gebelik sırasında dökülen saçlar orada var olan bir hastalıkla ilgili değilse arkadaşlar kalıcı bir kelliğe neden olmaz ve sonrasında eski halinize gelecektir. Saç dökülmesi sorunu yaşayan anneler bu problemin hangi durumdan kaynaklandığına çok dikkat etmeleri gerekir. Çünkü saç dökülmesi aşırı ise ve sağlık açısından bu problemlerin başka bir nedenden kaynaklandığını düşünüyorsanız doktorunuza gitmelisiniz arkadaşlar. Ayrıntılı bir fizik muayene sonrasında eğer gerekirse tabii ki çinko, folik asit, B12, selenyum, hemogram gibi bazı testler yapılarak ya da yapılmadan bazı vitamin destekleri verilmesi düşünülebilir. Gebelik sonrasında saç dökülmesi hakkında özellikle vurgulamak istediklerim burada bitiyor arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir konu ya da şu an anlattığımız konu içerisinde tam değinmediğim bir şey varsa arkadaşlar alt kısımda yorum olarak benimle paylaşırsanız en erken dönemde sorunuzun cevabını vermeye çalışırım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.